İkiniz de dünya tatlısınız. Evet, Batu da çok iyi destek oldu değil mi oğlum sana? İkiniz başardınız. Aferin size. Hadi bir ben daha. Iyi Hadi bir daha. Sarılıyor kızım ya. Ne tatlı bir şey. Batu bu ara tuttuğunu yapıyor ya. <laughs> Beni, annesini, anneannesini, evdeki yıldızı. Allah Allah. Ha. Oğlum, su bardağını su yok oldu ya. Koyabilirsin sen. sen, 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 sen. denemem lazım. Yani, ben benim laflarım. Ben onu söylüyorum. Ha. Onun başarabilirsin Hayır. sana güveniyorum. Başarabilirsin de, Yapabilirsin falan. bir şey. O da bize satıyor. Hı. Hı. Bravo. Birinci oldun ha? Birinci oldum Birinci, birinci. Bir, bir de batu oynasın da dayım, bir de o denesin Oy ben seni yerim ya. Bence bunu ben hep oynamalıyım. Ama bence batu da oynamalı. Evet, sırayla Hadi bir oynayayım ben. Birinin, birinin telefonu yedek, mu çalıyor? Sonra oyna sonra Batu tamam sırayla mı? Sırayla oynayayım ben de Volkan. Batucuğum şimdi geliyor. Volkan bunu bitirince sen oynayacaksın bebeğim Nasıl? tamam mı? Canım benim. Volkanın.